Merhaba, ben Derya Şimşek Gençer.
Ben Hale Şahin.
Bu videomuzda sizlere 15-21 Nisan haftasından bahsedeceğiz. Önce yine günlere tek tek değinip sonra da yükselenlere göre anlamlarını konuşacağız. Öncelikle 15 Nisan Pazartesi gününe baktığımızda Ay 13-14'e kadar boşlukta olacak ve sonra Başak Burcu'na geçecek. Tabii ki boşlukta oluşu yine pazartesiye birazcık yavaş başlamamız gerektiğini, önemli görüşmeleri planlamamamız gerektiğini gösteriyor. Ve tabii ki sabah çok fazla çalışmak istemeyebiliriz. Bu biraz zor bir pazartesi olabilir. Aynı zamanda bugün Venüs-Jüpiter karesi var. Yani daha böyle keyif yapmak, eğlenmek, şımarma isteği içinde olabiliriz. Ve yine biraz bireyselleşmek, kendimize vakit ayırmak isteyebiliriz. Ve yine işler gözümüzde çok büyüyebilir ve yorucu gelebilir. Yani olabildiğince pazartesiye yavaş başlamak ve önemli görüşmeleri bugüne almamak iyi olacaktır.
16 Nisan Salı günü, Ay bugün Başak Burcu'nda. Titiz, biraz eleştirel, belki birazcık huzursuz olduğumuz bir gün. Ancak bu enerjiyi dikkat gerektiren işlerde kullanırsak çok daha verimli bir gün geçirebileceğimiz gözüküyor. Yine de kendimizi çok zorlamadan ilerlemek bize daha iyi gelecek. Çok fazla zorladığımızda hiçbir şey yapmak istemeyebiliriz de.
17 Nisan Çarşamba gününe baktığımızda Ay yine 14.22'ye kadar boşlukta olacak ve Başak Burcu'nda bulunacak. Yani yine sabah saatlerine önemli işler koymamaya dikkat etmeliyiz. 14.22'den sonra Terazi burcuna geçecek ve görüşmeler yapmak için daha iyi saatler olacak. Toplantılar ve görüşmeler için ya da sosyalleşmek ve dışarı çıkmak için daha iyi saatler olacak. Aynı zamanda bugün Merkür Koç burcuna geçiyor. Yani daha ben merkezli düşünceler, daha olaylara kendi penceremizden bakma teması hakim olacak. Ve kendimizi vurgulamak isteyeceğiz. Ben diyeceğiz, benim düşüncelerim diyeceğiz. Daha böyle güçlü bir şekilde kendimizi anlatmak isteyeceğimizi gösteriyor.
18 Nisan Perşembe günü Ay bugün Terazi burcunda, gökyüzünde uyumlu bir etki var. Bugün önemli görüşmelerimizi, toplantılarımızı yapmak için çok ideal bir gün. Aynı zamanda sosyal becerilerimizi de çok iyi kullanabileceğimiz için hem yeni insanlarla tanışabiliriz hem de satış pazarlama konularında da güzel fırsatlar yakalayabiliriz.
19 Nisan Cuma gününe baktığımızda bugün gökyüzünde Terazi burcunda bu yılın ikinci kere Terazi dolunayı gerçekleşecek. Bu da bu sene özellikle uyum sağlamanın, birlikte hareket etmenin çok önemli olduğunu vurguluyor bizlere. Yani ne yaparsan yap birlikte hareket et diyor. Tek hareket etmeye çalışma diyor. Tabii ki aynı şekilde bu etkinin olduğu bugün de Merkür de Kiron'la birleşiyor Koç burcunda. Yani kendimizi ifade etmek istiyoruz ama anlaşılmıyor hissediyoruz. Yani mecburen karşı tarafın ne dediğine bakarak, onun da fikrini sorarak ortak hareket etmenin iyi olacağı üstüne basa basa vurgulanıyor bugün.
20 Nisan Cumartesi günü Ay bugün Akrep Burcu'nda, biraz huzursuz hissettiğimiz bir gün. Bugün aynı zamanda Güneş de Boğa Burcu'na geçiyor. Daha sağlam adımlar atma isteği uyandırdığı bir dönem başlıyor. Aynı zamanda Venüs de Koç Burcu'nda. Venüs'ün Koç Burcu geçişiyle para ve aşk konularında biraz daha müsrif, belki biraz daha şıp sevdi davrandığımız bir etkiye girmiş oluyoruz.
21 Nisan Pazar gününe baktığımızda Ay bugün 19'a kadar Akrep Burcu'nda olacak ve boşlukta olacak. Yani bugün aslında biraz daha içimize dönmek, kendimizle vakit geçirmek için iyi bir gün olabilir. İçsel çalışmalar yapmak, çözümlemeler yapmak, belki bir terapiye gitmek için bile daha ideal olabilir. Ve geçmişteki tüm yüklerimizi atmaya odaklanmak, rahatlamak ve önümüze daha iyi bakmak için bugünü arınma günü ilan edebiliriz.
Yükselen koçlar, gökyüzü bu hafta biraz kendinizi şımartmanızı istiyor. Uzun zamandır çok emek sarf ettiniz, çok çalıştınız, kendinizden ödün vererek çok işleri yoluna koymaya çalıştınız. Ama artık biraz mola vermek, kendinize biraz zaman ayırmak için çok ideal bir haftadasınız. Şimdi bu koşuşturmanın ardından aslında biraz da destek beklediğinizi karşınızdaki kişilere belli etmeye çalışmanız gerektiği gözüküyor. İma ederek anlatmaya çalıştığınızda çok fark edilmeyeceğiniz için direkt söylemek, desteğe ihtiyacınız olduğunu direkt belirtmek aslında karşı taraftan da çok güzel tepkilerin gelmesine sebep olacak. Bu hafta kendinize vakit ayırmak için çok güzel, sağlığınızla ilgilenebileceğiniz gibi günlük rutinlerinizden de biraz uzaklaşmak kendinizi çok daha iyi hissetmenize sebep olacak.
Sevgili yükselen boğalar, bu hafta özellikle gözler yine sizin üstünüze dönecek görünüyor. Öncelikle arkanızdan yapılan bazı konuşmaları duyabilirsiniz ve buna canınız sıkılabilir. Ama bir yandan da insanlar hem sizi çekemeyip hem sizi takdir ediyorlar. İşte bunları aynı anda duyacaksınız ya da sizinle yarıştıklarını ya da size sinir olduklarını. Ama bir yandan da sizsiz hareket edemedikleri için size doğru adım atacaklar. Belki size iş teklifiyle, ortaklık teklifiyle gelecekler ve bu da sizi gayet iyi hissettirecek görünüyor. Aynı zamanda bu hafta ya sosyalleşmek için ya hayalleriniz için biraz para harcayabilir, yani biraz keyfinize para harcayabilirsiniz. Aynı zamanda da bazı gelirlerin de oluşabileceği sürpriz gelirler de görünüyor yine size. Ve bu hafta sağlığınızla ilgilenmek, kiloyla ilgilenmek yine hoşunuza gidebilir ya da bir şeyler yapmaya karar verebilirsiniz. Bununla ilgili de bazı farkındalıklar yaşayabilirsiniz. Mesela diyebilirsiniz, artık hani biraz dikkat edeyim ya da artık yeterince verdim, biraz rahatlayayım gibi düşünceler içine de girebileceğiniz görünüyor. Aynı zamanda görmezden geldiğiniz bir sağlık sorunu varsa da bu hafta birazcık kendini belli edebilir ama bu korkutacak bir şey gibi değil. Sadece dikkat etmeniz ve önlem almanız gerektiğini gösteriyor.
Yükselen ikizler, bu hafta eşiniz, ortağınız, önemsediğiniz kişilerden gururunuzu okşayacak çok tatlı sözler duyabileceğiniz gözüküyor. Bunların ışığında kendinizi daha iyi ifade etmek için iletişime geçtiğinizde biraz anlaşılmadığınızı hissedebilirsiniz. Aynı zamanda bu hafta ilişkisi olmayanlar için çok güzel bir aşka yelken açma fırsatı olacağı gözüküyor. İlişkisi olanlar için ilişkinizdeki problemleri çözmek ve daha güzel bir zemine oturtmak için fırsatlar yakalayabileceğiniz gözüküyor. Çocuklarınız varsa çocuklarınızla çok güzel bir iletişim kurabilirsiniz. Aynı zamanda hobilerinizle de ilgilenmek ve keyifli vakit geçirmek için güzel bir haftadasınız.
Sevgili yükselen yengeçler, bu hafta işte güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Bu güzel gelişmelerin verdiği heyecan sizi daha da büyük adımlar atma konusunda motive edecek. Ancak koşulların bu kadar hızlı ilerlemenize izin vermediğini görüp biraz üzülebilirsiniz. Ve hemen sağlam adımlarla ilerlemeye konsantre olup biraz yavaşlayabilirsiniz. Aynı zamanda çok koşuşturmaktan ve çalışmaktan ailenizi, evinizi ihmal ettiyseniz bu hafta onlara zaman ayırmanızın tam zamanı. Çünkü artık iyice sorunlar büyümeye başladı. Onlar belki de yalnız hissediyorlar ve artık biraz onlarla vakit geçirmeli, onlara zaman ayırmalı ve özellikle hafta sonu birlikte vakit geçireceğiniz planlar yapmalısınız.
Yükselen aslanlar, kendinizi ön plana çıkardığınız, göz önünde olduğunuz bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Oldukça dikkat çekecek ve parlayacaksınız. Ancak bu hafta nedense bir türlü potansiyelinizi yeterince ortaya koyamadığınızı, kendinizi doğru ifade edemediğinizi hissedeceksiniz. Ama aslında bu düşünceler doğru değil. Karşı taraftan gelen geri dönüşler aslında sizin ne kadar doğru ifade ettiğiniz ve kendinizi nasıl gösterebildiğinizi fark ettirecek size. Hatta bunların ışığında güzel teklifler de almak gerçekten hoşunuza gidecek.
Sevgili Başak Yükselenler, bu hafta eşiniz, ortağınız ya da dostunuzun maddi manevi desteğinize ihtiyacı olduğunu fark edeceğiniz bir haftadasınız. Onlar aslında size ellerinden geldiğince destek olmaya çalışıyorlar. Ama sanki bütün yük sizin üzerinizde. O yüzden de evet sürekli veren tarafında olduğunuzu hissedip biraz geriliyor olabilirsiniz. Ama gerçekten hani size gelmek zorundalar ya da sizden yardım istemek zorundalar gibi görünüyor. Ama tabii ki siz yine mantıklı bir şekilde hesap kitap plan yapmalısınız. Çünkü baktığınızda bu taleplerin nedense bir şekilde çok yerinde ve sağlıklı olmadığını düşünebileceğiniz görünüyor. Ama yine de bir orta nokta bulunabilir. Siz bir adım, o bir adım şeklinde daha güzel bir uzlaşma sağlanabilir. Hem bunu yaptığınızda daha iç dünyanızda huzurlu hissedeceksiniz, daha kendinizi rahat hissedeceksiniz ve hani içiniz rahat olacak aslında.
Yükselen teraziler, iş ve sağlıkla ilgili güzel haberler alacağınız bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Sevdiğiniz birileri, önemsediğiniz birilerinin desteğe ihtiyacı olduğunu fark edebilirsiniz bu hafta. Maddi manevi bir destek bekliyor olabilirler sizden. Koşullarınız çok elverişli olmasa da elinizden geleni yaptığınızı bilmek size çok iyi gelecek gözüküyor. Aynı zamanda bu hafta daha önceden sizi kırmış olan birilerinin geri adım attığını fark edebilirsiniz. Sizinle iletişim kurmak isteyip özür dilemek isteyebilirler. Bu da sizin haklılığınızı ortaya çıkaracağı için oldukça iyi hissettirecek gözüküyor.
Sevgili Akrep yükselenler, siz bu hafta iş için koştururken, planlarınızı adım adım uygulamak isterken, her şeyi hızlıca halledip ilerlemek isterken aslında arkanızdan işler çevrildiğini, rakiplerinizin ya da gizli düşmanlarınızın arkanızdan bir şeyleri karıştırdığını, belki bağlantılarınızı bozmaya çalıştığını öğrenip biraz sinirlenebilirsiniz. Aslında pek çok şeyi tahmin ediyorsunuz ama yine de bilmediğiniz bazı şeyler gerçekten canınızı sıkabilir görünüyor. Tabii ki bunun dışında bazı yeni kararlar almak ve bazı önlemler almak zorunda da kalabilirsiniz. Aynı zamanda bu hafta ilişkiler alanınız daha keyifli. Hem siz sevgilinizi şımartabilirsiniz, hem onun sizi şımarttığına tanık olabilir ve mutlu hissedebilirsiniz. Beraber vakit geçirmek için güzel bir haftadasınız. Eğer evliyseniz de çocuklarınızla ilgilenmek, yani çocuklarınız da varsa çocuklarınızla ilgilenmek, onlara zaman ayırmak için iyi bir haftadasınız ama bazı iş ihtiyaçları nedeniyle de masraflarınız artabilir ya da sizden biraz şımarıkça taleplerde bulunabilirler görünüyor.
Yükselen yaylar, kendinize vakit ayırmak isteyeceğiniz bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Ancak partneriniz ya da çocuklarınızın ilgi bekliyor olması kendinize çok fazla vakit ayıramayacağınız anlamına gelebilir. O yüzden beraberce keyifli vakit geçireceğiniz planlar yapmak sizin için çok daha iyi olacak gözüküyor. Bu hafta hayatınızda eğer özel biri yoksa yeni tanışacağınız biriyle bir ilişkiye başlamak için çok doğru bir zaman değil gökyüzü olarak. Sevgili olmaktan çok arkadaş olmaktan keyif alabileceğiniz gözüküyor. Aynı zamanda var olan ilişkisi olanlar için bazı sorunlar gün yüzüne çıkabilir. Uzun vadeli ilişkinizin geleceğiyle ilgili bazı anlaşmazlıklar yaşadığınızı fark edebilirsiniz. Ama dolunayın etkisiyle birlikte ortak gelecek planları yapmak bu sorunun üstesinden gelmenizi sağlayacaktır.
Sevgili Oğlak yükselenler, bu hafta özellikle hayatı anlamaya çalıştığınız, kaderin size ne anlatmaya çalıştığını çözmeye çalıştığınız görünüyor. Düşünüyorsunuz, anlamaya çalışıyorsunuz, planlıyorsunuz. Ama bir yandan da içsel olarak çok dolmuş durumdasınız. Konuşmak, kendinizi ifade etmek, anlaşılmak istiyorsunuz. Özellikle de üzerinizdeki yüklerden çok yorulduğunuz, çok bunaldığınız için artık çevrenizdeki herkese beni fark et, bana destek ol demek istiyorsunuz. Ama bunu açık açık söylemek de size pek uymuyor. Çünkü siz güçlü ve sert insanlarsınız. O yüzden bunu anlatmakta zorlanıyorsunuz ama Bu dönemin sıkışıklığı artık bunu ortaya koymanız gerektiğini gösteriyor. Ve aslında insanlar size destek olmak istiyor. Ama nasıl destek olacaklarını bilmiyorlar. Çünkü hani siz sert bir karaktersiniz, koşullarınız, kurallarınız çok belli ve bunu nasıl esnetip size yaklaşabileceklerini eşiniz ya da aileniz bile tam çözemiyor olabilir. O yüzden kendinizi biraz daha ifade etmeye odaklanmalısınız ve buna odaklandığınızda fark edeceksiniz ki aslında kendinizi iyi anlatamamışsınız. Neye ihtiyacınız olduğunu bilmedikleri için destek olamıyorlar. İşte siz bu hafta kendinizi anlatmanız gerektiğini çözeceksiniz ve böylece de ihtiyaç duyduğunuz maddi manevi desteği bulabileceksiniz.
Yükselen kovalar, para konularıyla ilgili güzel gelişmeler yaşayacağınız bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Ancak bu hafta sevdiklerinizle ya da akrabalarınızla aranızda yaşanan bazı gerginlikler kendinizi doğru ifade edemediğinizi fark ettirebilir. Ve karşı taraftan duyacağınız bazı üzücü sözler telafi etmek için girişimde bulunmanızı sağlayabilir. Aynı zamanda bu hafta yaşadığınız bu iyi ve kötü şeylerin aynı anda olması, bir yandan kendinizle ilgilenirken sevdiklerinizi ihmal etmeniz, bir yandan sevdiklerinizle ilgilenirken kendinizi ihmal etmeniz aslında derin sorgulamalar yaşamanıza da sebep olacak gibi gözüküyor. Bu sorgulamalar kendinizle ilgili yeni bir hayat felsefesi edinmenizi de sağlayabilir.
Sevgili balık yükselenler, bu hafta aslında kariyer ve iş konularında her şey yolunda gibi. Yeni müşteriler yakalayabilirsiniz ya da işinizde daha ilerleyebilirsiniz, kendinizi gösterebilirsiniz. Koşullar gayet güzel gelişmeler yaratacak görünüyor. Ama para konularında aynı güzellik devam etmiyor gibi. Ya maaşınızı almakta zorlanıyorsunuz, ya eksik alıyorsunuz ya da kendi işinizi yapıyorsanız ödemeleri almakta zorlanıyor olabilirsiniz. Ve bu nedenle ailenizden, eşinizden ya da dostlarınızdan destek istemeniz gerekebilir. Evet, destek istemek pek size göre değil. Siz genellikle hep destek olansınız, hep veren konumundasınız. O yüzden bu durum sizi birazcık zorlayabilir. Ama koşullar hep böyle devam etmeyecek ve Jüpiter'in enerjisi azaldığı için siz birazcık zorlanıyor hissediyorsunuz ama her şey dengelenebilir. Önemli olan birazcık dikkatinizi para konularına verin ve bütçeyi daha dikkatli ve kontrollü tutmaya çalışın. Haftaya görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.